ألا بالفتور ثم الجي البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسيا وهو حصير ولقد زينا السماء الدنيا بما صابها وجعلناها رجوما للشياطين وأتينا لهم مضاب وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سموا لا شيخا وإن يتفور تكاد تميض من الغيب كلما ألقي فيها فهم أمسعهم لم يَأْتِكُمْ نذير قالوا بلى قد جَاءَنَا نزل فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو كل ما كنا فيه أصحاب الصغير فاعترفوا بذنب فسوقا لأصحاب الصغير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير رسول قولكم اجروا به الا وليم بذات الصدور الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جاء لكم الارض فامشوا في مناقبها وكونوا منه رزق واليهم نُشُورٌ آمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ يَكْسِبُ لَكُمْ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ آمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرُ فَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرُ أولم يروا أن التنفق صافات ويكبدن ما يمسكون الا الرحمن، انه بكل شيء بصير. امن هذا الذي هو جود لكم ينسلكم من دون الرحمن كافرون الا في جنونه. امن هذا الذي يرزقكم من امساك الرزق بل لج في وطن نفور. افمن يمشي مكبا بجهدا من يمشي سريعا على صراط مستقيم. قل هو الذي انشاكم وجعل لكم السماوات وأبسل قليلا ما تشكرون قل هو الذي ضلكم في الأرض وإليه تشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة ساءت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تَدْعُونَ قل أَرَأَيْتُمْ من أهلكني الله مَنْ ما فمن يجير الكافرين من عذاب <applause> أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من وفي ضلال مبين قل أرأيتم نزبها ما غورا Keman yetti kum bima inna, sadek Allahümme. Mekar mejudad, Hazreti Fahri kainat.

موسوعة وسلم اللهم صل على <messizlik> <laughs> Ey insan isteyen mevlid -i Pak'i Resulullah'a gel Cennet içre Resulullah'a gel Ol Resulün doğduğu şeb güman i kadre müşah bir bir eman Bulmak istersen cehennemden eman Mevlid-i Paki Resulullah'a gel Zat-ı Paki canı dilden dinlesen Valtı Nuri, Abdü'l-Zatı Hasen Oldunca dünyada sahu esen Mevlid-i Fakir Resulullah'a gel Meclisi mevlidde ey vali müdam Ol Resul'e kıl salat ile selam Cenneti ala da istersen makam Mevlidi paki Resulullah'a gel Fikredin dünyadan elbet göçmeyi Cennete ahir sırattan geçmeyi Avzu Kevser'den dilersen içmeyi Mevlidi i Bakir Resulullah'a gel Allah adını zikredelim evvela Vacip oldur cümle işte her kula Allah adın her kim ol evvela her işi asan eder Allah ana Allah adın olmaya anın sonu her nefeste Allah adın de Allah adıyla olur her iş Tamam bir kez Allah dese şevkine visan dökülür cümle günah misli azan ismi bakin pak oluruz ikreyle her murada erişir Allah diyen Gelim di Allah diyelim Derdine göz ya edelim Ola kim rahmet kıl ol padişah Ol kelim, ol rahim ol ilah Birdir ol birliğine şek yok durur Gerçi yanlış söyleyenler çok durur. Cümle alem yok iken o var idi. Yaradılmıştan da nice idi. Var iken o yok idi ünsü melek. Arşu şu ayı gün hem nufelek. Sun ile bunları ol var Dine cümle ikrar eyledi Bari ne hacet kılavuz bu sözü çok Bir dil ol kim ondan artık ilah yok Geldiler siz bulasız ondan necat Aşk ile der ile edin Es salat Salatullah Selamullah <Sessizlik> aleyke ya Rasulallah Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah Salatullah Sizler i̇şte işte başlar söze Bir vasiyet kılarız illa size O vasiyet dilemen kimler tutar Mis gibi kokusu canlarda tüter Hak Teala rahmet eyleye ana Kim beni o bir dua ile ana her kim diler bu duada buluna Fatiha ihsan edemem kuluna hmm. <laughs> Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem e Kapıyı açın e Kapıyı e açın Kapıyı O'nun temiz ailenin, evladının, ezvacının, eshabının, ehl şey şey, ehli beytin, muhacir ve ensarın temiz ruhları için, için. Sadat-ı Kiram Kırkıya Efendimizlerimizin, ve üstadlarımızın ruhları için, ve bahusus mevcutu fakir Resul'ün müellifi Süleyman Çelebi Hazretleri'nin ruhları için, haseten Allah rızası için El Fatiha. O metecio yan tarafa sezgisiyle Amine hatunun nuh danesi olsun defterden doğuldu danesi çünkü Abdullah'tan lhattan oldu amile vakti geldi defterün eyyamide hem Muhammed gelmesi oldu yakin Çok alametler belirdi gelmeden Oh Redül'ün evvel ayın nicesi On ikinci gece isneydi Dedi gördüm o Habibin anesi Hep nur kim güneş pervanesi Bel kurup çıktı evimden nagehan. Göklere dek nur ile dondu cihan. Hem hava üzme döşendi bir döşek. Adı sündü döşeyen anlı melek. Üç alem dahi gitildi üç yere. Her birisi ne nereden nereye bu meşrikte ikisi anı biri damında dikildi kâbeni Bildim anlardan kim ol halkın değil Kim yakin oldu cihana gelmeyi İndiler gökten melekler safu saf Kabe gibi kıldılar evim tavaf Yarılıp divana çıktı Nagehan Geldi uçgur bir ana oldu ayan Çevre yanıma gelip oturdular Mustafa'yı birbirine muştular Bu senin oğlum gibi kalbi Cemil Bir anaya vermemişti ol Celil Oğlu devlet bozdu neydi dar esen Oğlu senden olur ki hasen Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır Bu gelen tevhidi irfan kanıdır Vasfını bu resme tertip ettiler Ol mübarek nuru terkip ettiler Amine ne der şu vakt oldu tamam Kim vücuda gele ol hayrül benam Susadım gayet hararetten katil Sundular bir cam dolusu şerbeti Kardan akidi ve hem soğuk idi Lezzeti dahi şekerle yok idi abi. Geçtim anı oldu cismin nura gal. Edemedim kendimi bu nurdan far. Gelir aç kuş kanadıyla revan. Arkamı sığladı kuvvetle hemen. Koldu olsa de ol sultanı din. Nura gal oldu semavatı zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima Hatta tenalu cenneten ve naima Salatullah, selamullah Aleyke ya Resulallah Salatullah, selamullah Aleyke ya Habiballah Salatullah Allah, selamullah Aleyke ya Nebi Allah Yaradılmış cümle oldun şadıma Ram gidip alem yeniden buldu can. Cümle zerratı cihan edip seda Çarşu bende gider ki merhaba. merhaba Merhaba ey Ali Sultan merhaba Merhaba ey Kani İrfan merhaba Merhaba ey Ayn-i Halil Merhaba ey Asman Bulu Celil merhaba. merhaba ey cümlenin matlubu sen Merhaba ey Halik'in mahkumu <laughs> <bu> sen. <laughs> merhaba <gülüyor> ey Can-ı Baki merhaba. <gülüyor> merhaba <gülüyor> merhaba <gülüyor> ey Şaki Saki merhaba. Merhaba ey Asi Ümmet Merceği. Merhaba ey Çaresizler Eşmai. Merhaba ey Rahmeten Lil Merhaba sensin Şefi'l-Müslimin cemali gün yüzü bedri münir Ey kamu düşmüşlere sen deste gir Deste kamu iftadenin. denin de bu aza denin Ey gönüller derdimin dermanı sen Ey yaratılmışların sultanı sen Geldiler siz bulasız ondan necat aşk ile dert ile edin es salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selam.